Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizden gelen farklı challenge'ları yapıyoruz. Bu challenge yüzünden bir tane de konuğum var. Kim? Yengeniz. Ha, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Avradım, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Hocam bir challenge. Diyor ki Ege Pes, abi yengeye on bir kurdur, onunla maç yap, yenemezsen de bir epic sil demiş. iki yüz yirmi beş kişi de bunu beğenmiş. Eşim, futbolu anlıyor musun?
Evet.
Bir soru sorabilir miyim? Ronaldo mu Messi mi? <laughs> Ne oldu? Kameraya cevap ver.
Bilmiyorum.
Icardi bilmiyorum diyor.
Niye?
İkisini de bilmiyorum.
Sence hangisi? İkisini de biliyorsun sen.
<laughs>
Sen benim, hani benim söylemem bile tepki olur da sen söyleyebilirsin.
Bence Ronaldo.
Tamam, futboldan anlıyormuş beyler. Tamam, rahat olun. Şimdi boş bir kadromuz var, on birimiz var. Yengeniz bu kadroyu kafasına göre dizecek, hiç karışmayacağım. Yengenize videoların devamı gelmesi istiyorsanız kaç beğeni?
sekiz bin.
sekiz bin. Sen niye böyle yeni Kur'an kursundan gelmiş gibi oturuyorsun?
<laughs> Bilmem.
Ee, böyle işte. Sonra bana diyorlar ki iki tane video çekiyorum, böyle konuşamıyorlar bile. Oğlum zor zanaat.
Peki.
Karıcığım, e, tanıdığın futbolcular var mı burada? Bir bakar mısın?
Var. Bak Messi var burada. İki tane var hem de.
Hmm.
Haaland var. Mbappe var. Ya, Cruyff muydu? Öyle bir şeydi galiba. <laughs> Hatırlamıyorum.
<laughs> Schmeichel.
O Cruyff gibi bir şey olabilir.
<laughs> Var, Türkler de var.
Türk kimse yok mu ya? Ben bunları bilmiyorum <laughs> artık.
Tamam, bir tane Türk gösterdim sana.
Bu mu?
Dur.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde.
İsmini gördün ama.
<laughs>
Tamam, e, hangi takımlıydık?
Galatasaray.
Evet, yengeniz Galatasaraylı, en sevdiğin futbolcu.
Artık buna cevap veremem.
Niye?
Çünkü geçen sezon benim en sevdiğim futbolcu Barış Alper'di. Çok seviyordum, çok beğeniyordum. Ama artık bunu sevmiyorum. Artık sevmiyorum. Belki şey olabilir. Torreira.
<laughs> Ne alaka? Barış Alper'den nasıl Torreira'ya gittik? Barış Alper'i sevmemesinin sebebi üç üç haftadır kalas gibi oynuyor ya.
Evet.
İzliyoruz, sövüyor. Tabi burada sövülmez. Kardeşim, istediğin gibi bir kadro kur. Senin futbol bilgine inanıyorum, güveniyorum.
Tamam. Şimdi ama ben şeyi bilmiyorum.
Karışmıyorum. Neyi bilmiyorsun?
Mesela Haaland'ın nerede oynaması gerektiğini.
İşte videonun eğlenceli yanında bu. Şöyle düşün. Kafanda ben sana pozisyonlar söylemiştim.
Evet.
Bir şeyde geçen FIFA oynarken.
Evet.
Ona göre gidebilirsin mesela.
Ama FIFA ile bu aynı değil. Orada M O yazıyor. Burada O S yazıyor.
Tamam, şöyle o zaman şöyle yapalım. FIFA'da mesela şey yazıyor, forvet yazıyor ya.
Hı hı.
Buradaki S F'ler forvet oyuncular mesela.
Hangisini kullanmam gerek?
Kafana göre takıl, ben bilmiyorum.
Mesela K L kesin kaledir, tamam mı? Önce ondan başlayalım.
Anam.
O kolay.
Vay reisim. <laughs>
<laughs> Dur ya. <laughs> Şimdi
Güzel, kalede patlamadı en azından. Kafana göre yapabilirsin, troll de yapabilirsin de ya az insan ol.
şey zaten bilmiyorum. O yüzden <laughs> kafama göre yapıyorum. Şimdi bir tane göbek.
Evet.
Göbek. Aa, bu yeşiller oynadıkları yerler değil mi? Yeşil olan her yere koyabilirim demek.
Ama nasıl zekisin lan? Valla doğru.
Öyle değil mi?
Doğru.
Şuraya o zaman.
Helal lan Yusufi.
<laughs> Bak şimdi dur.
<laughs> Şu an abi reis bozdu vallahi büyüyü boz.
Şeyi buldum. Icardi.
<sighs>
<laughs> Icardi kesinlikle şurada oynaması gereken bir oyuncu.
Evet. Evet hocam.
Evet. Ee,
Yukarıda çıkma şansın olabilir aslında.
ama aşağıdakileri tanıyorum.
<laughs> Tamam, illa tarzı olmasına gerek yok.
Ya tanımadığım insanları niye kadroma koyayım? Sen koyar mıydın?
Mesela.
Aa, dayı. <laughs> Buldum. Bu da galiba burada mıydı? Şur muydu? Emin olamadığım için şuraya koydum.
<laughs> Ya iki tane yeşil vardı yanmayana göre koy.
O da yeşil. Ya aslında dayı koyduğum yerleri değiştirebilir miyim?
Ben ilgilendirmez. Sen nasıl kadro kuruyorsan kur. Ama dayı oraya koymuyorsun.
Bunun burada olmasından hoşlanmadım. Bak, aa dur. Şurada bir şey yükseliyor. Bak otuz bire çıktı, on üçe düşüyor buraya koyunca.
Ne? <laughs> Kolektif gücü fark etti şu anda.
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin.
Aa, galiba bunun yüksek olması iyi bir şeydir, tamam mı? O yüzden bunu buna göre yapmaya çalışacağım.
Peki.
Şimdi bir sürü de oyuncusu var ya.
<laughs>
Sağ bek buldum.
Va, sen sağ beki nereden biliyorsun lan?
S B yazıyor, salak mısın? <laughs>
Türkiye'den bir tane sağ bek söyle.
Sol da olabilir, bilmiyorum. Bek olmayabilir. Bir tane uyduracağım. Barış Alper,
Evet, sağ bek oynar.
Berkan Kutlu, e, Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu.
Oynar sol bek, sağ bek. Oynar. Helal olsun. Abartma. <laughs> Abartma.
<laughs>
Evet.
Saydım işte ya. Şimdi bir tane göbek.
O adamın adı ne?
Lampard diye biriymiş.
Evet. Evet.
Çok garip. Şimdi
Merakla bekliyorum. Bakalım bakalım. En aşağılardan da seçebilirsin istersen.
ben bir tane Haaland koymak istiyorum. Haaland'la Icardi'nin çok güzel oynayacağını düşünüyorum birlikte.
Gülüm sen mümkünse düşünme ya.
Ya o, aa bu ne be, çok bağırıyor bu. Bu kadar bağırıyorsa bir amacı vardır ama bu kaleci. Neyse değiştirelim.
<laughs> Gitti en sevmediğim kaleci aldı. Hı.
Aşkım sen çok farklı düşünüyorsun.
Evet.
Buraya birini koydum. Bir tane esmer arkadaşımız olsun istedim. Çünkü birazcık görünüyorduk.
<laughs> Peki, Allah razı olsun.
Sonra santrafor. O ne demek? Neresi yeşil? Aa burada bir tane eksik.
Ah, ay bana bir şey.
Sağ kanat nerede oynar? Varmış ya.
<laughs> Allah, kafayı yiyeceğim. Sol bek stoper.
Sol bek ve stoper. O zaman bak şimdi sıralayacağım. Pozisyona göre <laughs> sıralayacağım.
<laughs> Sen de bunu nereden biliyorsun?
Senin videonda gördüm bunu. Aa!
Evet. Kim o?
Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu.
<laughs> Şey gibi askerlik arkadaşını görüyor. O gelen mi falan yapıyor şu an. He.
Kerem abi Allah kıldığın namazları kabul etsin.
Şu kim? Şunu tanıyor musun? Kırmızılı.
Şey Arda.
He, aferin.
Biliyorum değil misin?
Tamam.
Bana ne lazımdı? Sağa açık mı?
<laughs> Sol bek, stoper.
Sol bek. Sol bek.
Aşağıda oluyor sol bekler.
Bu ne be? Buna da her dokunduğun geliyor ha.
<laughs> Yani.
Sol bek. Aa buldum. Şimdi buradan güzel bir seçim yapmam. Tamam mı? Ama ben yine tanıdığım birini gördüm. <laughs>
Çok güzelsin. Evet. Stoper.
Stoper. A S T P yazanlar.
Evet.
Nasılım?
Harikasın.
Burada bir tane kim olduğunu bilmiyorum ama Türk bayraklı biri var.
Tanıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Şöyle yapsam sana.
Hatırlamıyorum ismini.
Maçta hatırlıyor musun?
Böyle yaptı diye şey olmuştu. E, ceza yemişti milli maçta. Ama adını hatırlamıyorum.
Soyadını söyleyeyim mi?
Hı hı.
Demiral.
İsmini gene hatırlamıyorum.
Vay be, yazıklar olsun.
Unuttum ben onu.
Merih Demiral. Şu an bu kadro seni mutlu etti mi?
Şimdi bir bakıyorum. Arada tanımadığım isimler var ama onlar da olsun diye düşünüyorum. Bence gayet güzel oldu ya.
Bana bir tane de yedek yapar mısın? Yedek oyuncu koyar mısın?
Şunlar mı?
Yok. Şuradan alıp o yedeğe koyacağım. Bir tane kafana göre.
Bir kişiyi mi?
Ha, bir tane. İkinci yarı oynatmam için.
Mesela hangi pozisyondan istersin?
İkinci yarı neye ihtiyacım olur mesela?
Ben olsam stoper oynatırım.
Niye?
Onlar çok koşuyor yazık. İkinci yarıya yorulurlar bence. Çok mantıklı.
Stoper en az koşan mevkidir.
O zaman ama bak şimdi burada Haaland var, Aktürkoğlu var, bir şeyler var, tamam mı? Bunlar yorulacak insanlar değil.
Okan Buruk olsan ikinci yarı kim alırsın?
Okan Buruk olsam ikinci yarı şey alırdım. Şey kimdi o Fenerbahçe'den aldık bu sene?
<laughs>
Süper yedek işte. Unuttum adını ya. Hatta ha, Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi. İkinci yarı şey Okan Buruk olsam Batshuayi'yi alırdım.
Tu Fatih Terim, hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de.
Sen Batshuayi'nin var mı?
Batshuayi'm yok ama Batshuayi nerede oynuyor? Nerede oynuyor?
Şurada.
<laughs> Tamam o zaman oraya bir oyuncu alsana yedi.
Sola açık mı?
Hayır yani forvet bölgesine. Dur bacı. Bir saniye. Bir saniye. Seç şuradan bir tane yedek seç bana. Karım defol git. <laughs> Bu nasıl kadro?
Neyini beğenmedin ya?
Sence mantıklı mı bu? Haaland sağ açık oynuyor.
Allah sağ açık oynamaz mı?
<laughs> Oynar mı?
Yeşil yanıyordu orası. Ben her şeyi yeşile göre koydum.
Ama az şura yeşil yanıyordu.
Hayır, orası Icardi'nin yeri. Bu şekilde.
Icardi mi Haaland mıdır?
Haaland tabii ki de yani.
<laughs>
Ama o orayla Icardi'yi yakıştırıyorum.
Peki teşekkür ederim kardeşim. Ben bu kadroya maç yapmaya gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Hayır, teşekkür ederim. Ben de burada izleyeyim mi?
Bir izle. Yanında mı izleyeceksin?
Hı hı.
Maç boyunca.
<laughs> Hayır. Teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar karın bir kadro kurdu, ben bundan maç yapacağım.
<laughs> Bye.
Maçımıza geçelim. Oynat bakalım. Ve geldik maçımıza. Avradımızın kurduğu kadroyla bakma, bu avradın kurduğu kadro ne kadar iş yapacak. Engin futbol bilgileriyle bizi şereflendirecek. Rakip üç yüz altmış dört bininci. Allah kazamızı mübarek etsin beyler. Çok hani hoş bir görüntü almadım rakipten. Şöyle baktık. Ferdi tam aşağı bakıyor. Ferdi yakışmadı. Brighton'a gittin, oran buran ayrı oynadı kardeşim ya. Lan Rijkaard oynamaz değil mi orada? Neyse Ferdi kalsın bakalım. Hocam şurada maçtaki rolleri hızlıca ayarlayacağım. Hakan kullansın ama Merih ilk kafaya giden olsun. İkinci Tomori olsun. Üçüncü de şurada Haaland olsun. Bu üçlü oynasın. Sağ kornerde Kerem Demirbay kullansın abi. Tamam, kadromuz güzel. Ferdi aşağı baktığı için bireysel talimat da vermem lazım. Şöyle hocam defansifi aldık. Sol bek Ferdi'ye verdik. Cafu ofansifte kalsın. Ben Ferdi'nin çok fazla yorulmasını istemiyorum. Rakibin kadrosu da böyle bir kadro. Canavar dört forvetli. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Hocam bence çözeriz gibi ya. Bence çözeriz. Ayrıca videoyu beğendikten sonra hype tuşu çıkıyor orada. Ona da basarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Hem avrat kolay kolay gelmez. O yüzden şeyleri beğenin. Videoyu beğenin. Maça geçelim. Geldik hocam maçımıza. Icardi, Hakan, Lampard dayı. Burada da Kerem. Aga be, çok Galatasaray yüklemesi var gibi bu takımda. Allah sonumuzu hayretsin. Lan Ferdi'nin aşağıya baktığını mı gördün kanka? Direkt Ferdi'nin arkasına top atmak nedir? Fer ya Oliver Kahn şu hayattan nefret ettiğim insandır. Bak net diyorum. Kaleci demiyorum. İnsandır. Adam değildir abi. Ya şu oyunda yirmi birde ben bundan goller atıyordum lan. Ama bu kadar kova bir kaleci olabilir mi lan? Heh bak lan, tut tut tutmayacaksın da gelme topuma, gelme. Ama Ferdi Kadıoğlu, Ruben Neves var, Cafu. Şimdi hocam bir Cafu'dan öbür Cafu'ya doğru. Kaleme gelen toplarda çok korkuyorum. Kalede Messi olsa daha Gene çekti takımı.
Az korkarım gibi.
Gene oynuyor bir şeyleri. Gene deniyor. Sabahtan beri <laughs> aynı şeyleri yaşayıp duruyoruz. yirmi beş dakikadır yaşadığımız şey. Gerçekten halis mi? Cafu, Haaland. Şöyle hocam Haaland, Cafu bıraktı Haaland'a. Haaland'dan Cafu'ya geliyorum hocam. Icardi de var içeride. Cafu kaldırdı. Icardi vurdu, gol oldu. Sabahtan beri denedin salak salak şeyler ha, bir tane pozisyona. Şunu yapacaksın ha. Yapacağım bu. Sabahtan beri denedin ha. Allah'ın abdestsizi. Oyun kuruyorsunuz kendi kendinize. Ha şunlar tık. Bu kadar basitti. Ben sizin gol atamamanıza sinirlenmiyorum. Ben süre eriyor, bırakın da ben gol atayım diye sinirleniyorum.
Bak sen paşama ya.
Bu ortam orta deneyebilir. Bekliyoruz bunu. Helal lan Oliver Kahn. Kucağına gelen topu tutabiliyor ne? İyisin ama inşallah. Allah'a esirgesin.
Ben dedim böyle ciğerin içinden falan geçer diye düşündüm ama.
En azından organların arasında boşluk yokmuş ha. Aynen. Geldi. Ge- yeni taktik geldi. Çocuğa skill yüklendi gene. He. Icardi. Hocam şöyle Cafu'ya. Cafu Kerem'e.
Haaland vur ona lan. Kerem, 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 diğer Kerem. Oyun. Abo. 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 Git buradan. Saliba. İlk yarı bir sıfır. Çiçek Edition ilk yarıyı biz aldık ama gerginiz. O şerefsiz Kerem şeyi bırakırsa, Ferdi'yi bırakıp da top oynamaya başlarsa oynayacağız inşallah. Çocuk Ferdi'nin üzerine gidip duruyor ya. Burada Fenerbahçe taraftarı bile bu kadar gitmedi bu çocuğun üzerine, tamam mı? Çocuk bırakın hayatını yaşasın biraz ya. İngiltere'ye gitmiş, yeni hayat, yeni insanlar. Muska mı yazıyorsun lan adamlara? Gir maça hadi. Merih Baba. Kastı. Kastı, pas attırmadı. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Şöyle yukarı. Yukarıdan yukarıdan kafaya doğru sakince. Costa Curta geldi, bindirdi. Benim bir yedek hakkım vardı, onu kullanabilir miyim? Hocam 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 hocam. Aman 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 oy oy oy. Lan oğlum ayakta oynanır futbol ya. Ih. Ih.
Gol sevinci yaptı. Ben de sana yapacağım. Babaannene de yapacağım. Bekle.
Babacım kadroyla dizilişle gerçekten alakası yok. Tek alakası olan nokta ne biliyor musun? Allah belamı versin oyunun kasması. Kasmasa düzgün oynayacağız. Beyler artık böyle bir tandemimiz var. Artık Rijkaard. Hayatımda ilk defa defans ortası aldım ha oyuna. Yengeniz bunun geylik olduğunu bilmiyor yani.
Şu an bildiğiniz gay oldum. Bir bire yattım.
Sanki benim burada alacağım beraberlik beni bir üst tura taşıyacak. Eyvallah karıcığım. Yani koskoca kocanı da gay yaptın yani.
Evet, iyiyiz kardeşim.
Babacım Icardi lan ileri çekeydik. Rijkaard, Hakan. Şöyle Icardi'ye. Icardi dok lan oğlum. Haaland bas ona. Lan yanlış Haaland, o benim Haaland değil. Detay mı verecektik anasını satayım. Cafu. Cafu'dan hocam Hakan'a. Hakan Costa Curta. Hücum. Türkiye durmak yaraşmaz. Haaland bıraktı baba Hakan'a. Hakan'dan Icardi'ye. Icardi. Lütfen lütfen bende kalsın. Cafu. Cafu. Yapma. Kasma ya. Bak şuralar iğrenç değil mi arkadaşlar? Neyi bekliyorsun lan? Lan neyi bekliyorsun? Tren mi gelsin? Ver. Cafu baba. Evet, rakibe verdik. Rakip de bunu istiyordu zaten. Evet hocam. Rodrigo. Hop bir şey yok. Tomori. Hızlı atmam lazım. İğrenç kasıyor. Başımız ağrımasın. Icardi. Lampard'a doğru. Kimi? Ferdi baba. Helal lan. En aşağı bakmana rağmen sen Ferdi'sin. Baba dakika doksan. Hocam şimdi Ferdi. Ferdi'den hocam Lampard'a. Lampard bıraktı Kerem'e. Kerem'den Icardi'ye doğru. Aa! Çok kastırıyorsunuz. Araplar çok kastırıyorsunuz. Bu oyunu oynanmaz bir hale getiriyorsunuz. Ben çok yıprandım.
Gerçekten bu kasmalardan dolayı çok yıprandım. Çok güzel oynuyoruz, çok tatlı oynuyoruz, eğleniyoruz. Yani şu videoyu çekiyorum. İki şut çektim olarak görünüyor ama oynatmıyor abi. Pasın hepsini ben yapmışım. İleri götürmüyor beni. Yani çok çirkin ya. Yapmayın etmeyin sayın Araplar, sayın Ko- Araplar da suç bulmayacaksın ki. Konami'ye suç bulacaksın kardeş. Ve hocam bir bir bitti. Yenemedik. Bir tane epic sileceğiz. Yenemezsen bir epic sil demiş. Ya gerçekten hiç önemi yok ama ben oyun zevkini özledim ya. bir bir iki bir biten maçlar beni mutlu etmiyor. Yapacak bir şey yok, beraber kaldık. Eğlenceliydi. Karıma da teşekkür ederim. Beni yoran bir şey yapmadı. Çok düzgün yaptı ama oyundan kaynaklı oynayamadık. Daha iyi oynayabilirdik. Oyuncu silme ekranına gidelim. Oynat bakalım. Hocam silme ekranına geldik. Bir tane epikten vazgeçeceğiz. Şöyle baktığımızda nasıl bir epik silelim? Biraz aşağıda daha epikimsi, epikimsi. Rashford'umu silemem. Tomiyasu, Van der Vaart da olmaz. Millet yeni çıkardı. Ama Cafu'nun bir kartı daha var. Cafu'cum, hayatım. Şöyle kart türü destansı. Evet, Cafu kadrodan gider. Teşekkür ederim. Dediğim gibi düzelecek umut ederim. iki bin yirmi beşe saklıyorum kendimi, o yüzden isyan etmiyorum. En son isyan ettim, ne oldu? on yedi bedava açma hakkı getirdiler. Belli olmaz, belki bir daha isyan ederim. Videoyu ben size aktif abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.